Tivitips Mutfak'tan limonlu Avusturya keki tarifi. Malzemeler: 150 gram tereyağı, 3 adet yumurta, 1 bardak şeker, 1 su bardağından 1 parmak az un, 1 paket kabartma tozu, 125 gram pudra şekeri, 1 adet limon, 1 su bardağından 1 parmak az nişasta. Öncelikle limonun sarı kısmı beyazına gelmeden rendelenir. Tereyağı ve şeker karıştırma kabına konur. Mikser yardımıyla karıştırılır. Yumurtalar kırılır, ardından mikser ile iyice karışana kadar çırpılır. Un ve nişasta elekten geçirilerek karışıma ilave edilir. Kabartma tozu eklenir ve mikserin düşük ayarında karıştırılır. Son olarak limon rendesi konur, tekrar karıştırılır. Kek kalıbına karışım dökülür. 180 derecede yaklaşık 35 dakika pişirilir. Kürdan ile kontrol etmeyi unutmayın. Pişmiş olan kek fırından çıkarılır, soğumaya bırakılır. 4 yemek kaşığı kadar limon suyu pudra şekerinin üzerine eklenir. Kontrollü bir şekilde ilave edilir. Pudra şekeri sıvı hale gelmemelidir. Koyu bir kıvamda olmalıdır. Sosun içine işlemesi için kek birkaç noktadan delinir. Ardından kek ılıkken üzerine sos ilave edilir. Afiyet olsun. Tivitips videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.